Evet dostlar, selamünaleyküm. Şöyle kankacığım şöyle bir bak da. Evet gördüğünüz abi Mahmut Diyar Sütçü Fatih derler buna da.
Cümleten selamünaleyküm.
Evet beyler şöyle birkaç tane kuş aldık damızlıklar. Sen söyle hemen kutuya koyayım Fatih'ciğim ya.
İsa şunlar kendi damızlıklarım.
Bak beyler bir takım damızlık veriyor.
Hiç uçmamış yani bu kuşlar.
Ön tep.
Kendi kümesinden fazlalıktan dolayı veriyorum yani.
Evet duyuyorsunuz böyle fazla.
Bu kuşların devamı var içeride zaten.
Beyler içeri kuş cenneti. Böyle bir takım mavi dişili erkekli ön tepe. Bunlar hiç uçmamış.
Şu sabuni İsa. Bu sabuni istediğin kişiye ver. Ben arkasındayım. Veren kişiyi de memnun kalacaktır.
Evet.
Fazlasıyla memnun kalacaktır. Yani bu kuşlar Süpermen lakaplı kuşların kırıkları.
Evet beyler.
Öyle diyeyim ben sana. Bu kuşa da atmaca vurdu, onun için getirdim. Kuyruklarını aldı. Ben şöyle söyleyeyim.
Aynen.
Şu kuşa her, her türlü arkasında kefilim yani.
Evet beyler. Sabuni dişi.
Şu da bir metreye kadar geliyor ve yalan söyleyecek değilim.
Aynen öyle. Neyse onu.
Şimdi bir takla iniyor, bir boş iniyor. Şimdi ben ona bir şey, bir şey diyemem yani. Bu da hazır.
Hazır bazen taklalı iniyor diyor beyler.
Erkek.
Hazır kuş ama bazen vurmadan bazen taklalı iniyor.
Bunlar da sökük zaten. Bunlar şimdi çocuk çocuk gibi içeride bırakmanın mantığı yok.
Aynen.
Sen bunları yordun içeride. Dönüyor hayvanlar.
Beyler kuşların hepsi sökük zaten. Başlamış kuşlar.
Yani bunlar dönüyor. Şu zaten şu kalan dört tane.
O sıkıntı.
Sekiz tane kuş var.
Bunları uçurup başlamış kuşlar. Yalan Fatih kardeşim bunlar.
Aynen öyle. Bunlar
Başlamış devam edilecek kuşlar beyler. İçeride
şu hariç şu şu biraz e, geçen sene yattı uçtu.
şu geçen sene uçmuş şu dişi.
Şunlar da uçurtulabilir. Şu erkek yarım kaldı. İsa. Bir erkek yarım kaldı.
Beyler erkek zaten lastik gibi ama yarım kalmış ama sıkıntı yok. Hala maşallah var.
O şimdi içeride perde atlattırmayın dedim ama yani yani sadece sekiz tane var içeride, onların devamı da var.
Gel oğlum. Evet beyler bunları alan güle güle beslesin beyler.
Bu kadar yani. Alanda ayrını görsün.
Yani inanın kuş çok diye veriyor. Şöyle bir çekeyim.
İçerisi kuş dolu yani.
Vallahi içeri kuş dolu yani ha. Yoksa çokluktan yani bura her yer kuş dolu abi. Evet alanda güle güle beslesin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.